İlginç görüntülerden derlediğimiz dünya turu var sırada.
Minnesota'da yaşlı anne kendini öldüreceğini söyleyen kızını kurtarabilmek için son çare polisi aradı. Polis eve girdikten sonra anne arka odadayız diye seslendi. Tek isteği polisin kızını intihardan vazgeçirmesiydi ama öyle olmadı. kırk bir yaşındaki kadın yerinden kalktı, battaniye altındaki tabancaya uzandı. Üç polis aynı anda kurşun yağdırdı. Hakkında soruşturma başlatılan polisler görevden uzaklaştırıldı. Bangladeş'te gösteri uçuşu hazırlığı yapan pilotlar düşük irtifada üç yüz altmış derece dönüş yaptıktan sonra piste sürttü. Alevler saçan uçak yeniden havalandı.
প্লেনে আগুন ধরে গেছে গে।
Ancak uçak hasar almıştı. Pilotlar fırlatma koltuğunu kullanarak uçaktan atladı. Pilotlardan sadece biri kurtulabildi.
ওই প্লেনে আগুন ধরে গেছে, আয় রে। মানুষ ফেলা না মারা গেছে।
Gürcistan parlamentosunda muhalefetin ve A B yanlılarının demokratik özgürlükleri tehdit olarak gördüğü, iktidarınsa arkasında durduğu yabancı ajan yasası tartışılırken kavga çıktı, yumruklar konuştu. Ana muhalefet liderini sokak protestolarını organize etmekle suçlayan iktidar milletvekilinden geldi ilk saldırı. Sonrasında kavga meclis geneline sıçradı. Meclis kadar sokaklarda da tansiyon yüksek. Yasaya karşı çıkan göstericiler ellerinde Gürcistan ve Avrupa Birliği bayraklarıyla her gün parlamento binası önünde eylemde.